Değerli makine teknisyeni takipçilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Teknolojileri sizinle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu da yeni çıkmış teknolojilerden olduğu için sizinle paylaşmak istedim. Lastik makinesi, bakın lastik kendisi alıyor. Hiç başında insan olmadan robot makine diyebileceğimiz bir makine. Bir tarafta lastik kolye koymuşlar, oradan geliyor. Şurada bakın makara orada. Geliyor makaradan boyuna göre ayarlanmış, ona göre hangi boyda isteniyorsa o boya göre kesilip şu şekilde dikilip bu taraftaki kolyeye de atılıyor. Şu şekilde görüyorsunuz. İnsan olmadan da makine kendisi çalışıyor. Bu da bir başka robot makine diyebileceğimiz. Bu da yan torba cep dediğimiz ceplerin bakın orada birleşimini yapıyor. Şu şekilde bu aparatlar son zamanlar zaten makinalarda çok kullanılmaya başlandı. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Aparat yardımıyla ona göre yerleştirip makine aynı aparatın içerisinden dikmeye devam ediyor. Onun dışına çıkmıyor. Onun için yanlış yapma, bozuk yapma şansı kalmıyor. Kıymetli takipçilerim, bu tür videoları izledikten sonra beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Çünkü siz beğeni butonuna bastığınız zaman ne kadar çok beğeni olursa YouTube kanalı da o kadar çok kişiye gösteriliyor. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.